Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, değerli Müslümanlar. Allah-u Teala'ya hamdü senalar olsun. Dün ilk teravihimizi ifa ettik. Bugün de inşallah ilk orucumuzla Ramazan'ı başlangıcına başlamış olduk. Allah-u Teala kapımıza gelen bu fırsatı gereği gibi ihya etmeyi, gereği gibi nasiplenmeyi bizlere nasip eylesin kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim Ramazan ayını, Ramazan orucunu Allah'a iman ederek, ecrini ondan bekleyerek ihya ederse Allah-u Teala onun geçmiş bütün günahlarını affedeceğini buyurmuştur. Şüphesiz ki bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan ümmetine müjdedir. Bizim için bir fırsattır. Geçmiş olan günahlarımızın bağışlanması için bir kapıdır. Peki öyleyse kardeşlerim, biz Ramazan'ı nasıl ihya etmeliyiz? Nasıl gereği gibi ihya etmeliyiz? İnşallah bugün bir iki dakikada bununla ilgili bazı nasihatler sunmaya çalışacağım. Aziz kardeşlerim, dedik ki planlama şart. Hayatımıza önce bir planlamayla başlamak lazım. Bir program çizmek zorundayız. Ramazan'la ilgili yapacağımız ilk program ise aziz kardeşlerim, içinde bulunmuş olduğumuz şu hali bir düşünerek bir tefekkür etmemiz gerekir. Neden huzursuzuz? Neden mutluyuz? Neden dardayız? Neden sıkıntıların içindeyiz? Neden günah işliyoruz? Neden Allah-u Teala bizi bu hastalıkla imtihan etti? Dünya insanlığının içinde bulunmuş olduğu bu trajedi neden? İşte Allah-u Teala aziz kardeşlerim bizi buna sevk ederek ve bunun cevabını kendi kitabında zikrederek bize şunu işaret ediyor kardeşlerim. Allah-u Teala Şura suresinde buyuruyor ki وَمَا أَصَابَتِ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ. Şüphesiz ki başınıza ne geldiyse, başınıza ne geldiyse elleriniz ile kazandıklarınızdan dolayıdır. وَيَعْفُ عَنْ kesir. Böyle olduğu halde Allah-u Teala yine de sizin günahlarınızı affediyor buyurmaktadır kardeşlerim. Yani Allah bizim içinde bulunmuş olduğumuz bu manevi girdabın sebebinin de aslında bizler olduğunu söylüyor. İçinde bulunmuş olduğumuz bu sıkıntılı günlerin sebebinin bizler olduğunu söylüyor. Yine aziz kardeşlerim, Allah-u Teala başka bir ayet-i kerimesinde bakın bize şunu buyuruyor. Rum suresinin kırk birinci ayetinde Zaharal fesadu fil berri vel bahr. Yer, karada ve denizde fesat ortaya çıktı. Ve bima kesebet eydin nas. İşte bu karada ve denizde fesadın çıkmasının sebebi insanların elleriyle kazandıklarından dolayıdır.
لِيُذِيقُهُمْ بَعْدَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Allah işte sizin bazılarınıza yapmış olduğunuz bu şerlerden dolayı, bu musibetlerden dolayı size o şerrin musibetini tattırıyor ki لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, umulur ki içinde bulunmuş olduğunuz o amelden geri dönesiniz. İşte burası bizim için çok önemli. İçinde bulunduğumuz şu sıkıntılar Allahu Teala'nın aslında bize bir rahmeti olarak içinde bulunduğumuz şu durumu tefekkür için gönderilmiştir. Ey insanoğlu, nereye gidiyorsun? Dikkat et. Gafletin seni helak edecek. Bir haber olman seni helak edecek. En azından içinde bulunmuş olduğun şu durumu tefekkür et. O yüzden kardeşlerim, bir tefekkür ediyoruz. Halimize çeki düzen vermek için, imtihanın farkına varmak için önce tefekkür edeceğiz. Günahlarımız ne kadar çok olursa olsun, hatalarımız ne kadar çok olursa olsun, salih bir niyet ile bu günleri ihya etmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince. Kutsi bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize şunu müjdeliyor kardeşlerim. Ey Ademoğlu, sen bana dua ettiğin ve ümit ettiğin sürece, sen bana dua ettiğin ve ümit ettiğin sürece ben seni bağışlayacağım, hatalarını affedeceğim diyor. Ey Ademoğlu, senin diyor hataların ve günahların gökyüzündeki bulutlara ulaşana kadar hata işlesen ve sen benden bağışlanma dilesen, ben elbette ki seni bağışlarım. Ey Ademoğlu, sen eğer bana dünya dolusu hatalar ile gelsen ve bana hiçbir şey şirk koşmasan, kasem olsun ki ben seni dünyalar dolusu mağfiret ile karşılarım. İşte aziz kardeşlerim, bu Rabbimizin bize bir başka müjdesidir. Hatalarımız ne kadar olursa olsun, günahlarımız ne kadar çok olursa olsun, Allahu Teala'ya eş şerik koşmadığımız sürece Allah gökyüzüne kadar ulaşacak günahlarımızın bile mağfiret edeceğini buyuruyor. Sizi en azından bu günleri bu şekilde tedebbür ederek, düşünerek, tefekkür ederek içinde bulunmuş olduğunuz bu hali ıslahına yönelik bir adım olmanızı Rabbimden niyaz ediyorum. Bu günlerimizi en azından bu halis niyetiyle tefekkür ederek, geçmişlerimizden ve kimliklerimizden sıyrılıp Rabbimize yönelerek, tövbe ederek, istiğfar ederek bu günlerimizi ihya etmeye çalışalım. Allahu Teala sizleri de bizleri de gereği gibi ihya etmeyi nasip eylesin. Kardeşlerim, bu yolda en büyük destekçilerimiz çoluk çocuğumuzdur, ailemizdir. Unutmayalım. Bu tefekkürü, bu tedebbürü, bu startı ailemizle beraber yapıp inşallah besmele çekeceğiz. Allah şimdiden tuttuğunuz oruçları, yapmış olduğunuz duaları, taatleri, zikirleri kabul eylesin. Sizleri de bizleri de arındırsın. Ramazan'ın sonuna nihai bir şekilde bayramı bayram gibi geçiren kullarından eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.